Bismillah. Sahih Müslim Şerhi Minhac adlı eserde Ramazan ve oruç bölümlerinden okumaya devam ediyoruz. 19. Aşure günü orucunun babı. Aşure günü orucunun hükmü. Yani aşure gününün fıkıhtaki derecesi nedir? Sünnet midir? Müstehap mıdır? Bu anlamda aşure günü orucunun hükmü. Bunu açıklamayla başlıyor İmam Nevevi rahmetullahi aleyh. İlim adamları günümüzde aşure günü oruç tutmanın vacip olmadığı ve sünnet olduğunu ittifakla kabul etmiştir. Ama İslam'ın ilk yıllarında onun Ramazan orucu farz olmadan önce vacip olup olmadığı konusunda da hükmü konusunda itiraf etmişlerdir. Yani bugün için aşure orucunun sünnet olduğunda bütün alimler ittifak etmişler. Ama Ramazan orucu farz kılınmadan önceki, daha önceki yıllarda aşure orucu vacip miydi, hükmü neydi? Bu konuda itiraf etmişlerdir. Hanefi mezhebinin imamı İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh aşure orucu vacip idi der. Yani İslam Ramazan orucu farz kılınmadan önceki yıllarda aşure orucu vacipti der İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Şafii mezhebi alimleri de bu konuda iki farklı görüş göstermişlerdir. Bu iki görüşlerin bir tanesi her zaman geçmişte de sünnet müstehap olduğu ve hala da müstehap olduğu değişmediği hükmünde. Bir diğer görüş ise İmam Azam Ebu Hanife gibi onun vacip olduğu emredildiği bir gereklilik olduğu Ramazan farz kılmasından önceki yıllarda, daha sonra bu farzı değişip sünnet olarak kaldığı şeklinde bir görüş daha vardır diyor. Seleften hala bugün bile aşure orucu tutmanın gerekli olduğunu söyleyen olmuşsa da sonraki alimlerde artık böyle bir görüş kalmadığı için Kadı İyaz der ki günümüzde hemen hemen aşure orucunun müstehap olduğu hakkında bütün alimler ittifak halindedir. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh aşure orucunun emredilmesi sabah emredildiği için insanlar oruca sabah devam etmeye başladığı için Ve aşure orucu geçmişte de farz ya da vacip sayıldığı için İmam-ı Azam bir farz oruca gündüz yemek yememiş kişinin başlayabileceği konusunu buradan delil getirmişlerdir. Şafiler ise bu orucun geçmişte de müstehap olduğu için müstehap nafile orucun öğleye kadar niyet edilebileceğini ama farz orucun edilemeyeceği şeklinde görüş beyan etmişlerdir. Şimdi hadis-i şerifi okumaya başlıyoruz. 2632 nolu hadis-i şerif. Evet. Ayşe radıyallahu anha dedi ki, Kureyşliler cahiliye döneminde aşure günü oruç tutarlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o günde oruç tutardı. Medine'ye hicret edince de o gün oruç tuttuğu gibi tutulmasını da emretti. Ramazan ayı orucu farz kılınınca dileyen o gün oruç tutar, dileyen de tutmaz buyurdu. Evet, daha önce açıkladığımız gibi bu hadis-i şerifte Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan naklolunmuş. Burada da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin geçmişte Kureyşlilerin yani onlara İsrailoğullarından geçmiş bir gelenek olarak aşure orucunun olduğunu, İslam'dan önceki yıllarda da Kureyşlilerin böyle bir oruç tuttuğunu, Peygamberimizin de İslam'ın ilk yıllarında aşure orucunu tuttuğunu, Ramazan orucu farz oluncaya kadar da insanlara aşure günü oruç tutmayı emrettiğini, Ramazan farz olunca ise isteyen tutar, isteyen tutmaz dediğini bu hadiste nakletmiş oldu. Dolayısıyla birincisi konumuz şu, aşure orucu bütün alimlere göre müstehaptır, sünnettir. Ama geçmişte Ramazan farz kılmadan önce vacip olduğu İmam Ebu Hanife Hazretlerinin verdiği beyanla böyle anlaşılmıştır. Evet, bu hadis-i şeriften sonra yine bir başka hadiste <clears throat> İbn-i Numeyr Hişam'dan nakletti ki hadisin başında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bugün oruç tutardı ibaresini zikretmedi. Hadisin sonunda da aşure günü oruç tutmasını bıraktı, bu sebeple o gün dileyen oruç tutsun, dileyen de tutmasın. Bu sözü Cerir'in rivayetinde nakletmedi. Yani Hazreti Ayşe'nin bir önceki hadiste dileyen oruç tutsun, dileyen tutmasın diye peygamberimizden diye nakledilen söz 2633 nolu hadiste zikredilmedi.
Yine benzer hadisi Hazreti Ayşe'den raviler nakletmektedir. Ramazan orucuna aynı şekilde ondan önceki dönemlerle anlatarak nakletmektedir. Hazreti Ayşe yine bir başka rivayette Urve'ye şunu haber vermiştir. Kureyşliler cahiliye döneminde aşure orucunu tutardı. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o gün oruç tutmasını emrederdi. Nihayet Ramazan ayı orucu farz kılınınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem isteyen o gün orucunu tutsun, istemeyen tutmasın şeklinde beyan etmiştir. Aynı şekilde hadis Hazreti Ayşe'den naklolundu. Nafi Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'dan nakletti. Bu habere göre cahiliye döneminde insanlar aşure günü oruç tutarlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Müslümanlar da Ramazan orucu farz kılınmadan önce o günü oruç tuttu. Ama Ramazan orucu farz kılınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz aşure günü Allah'ın günlerinden bir gündür. Bu sebeple dileyen o gün oruç tutsun, dileyen tutmasın. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha önce aşure orucunu tuttuğu zaman Ramazan'dan sonra bu konuda insanları serbest bırakmış. Bu hadiste Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'dan naklolundu. Yine benzer rivayetler İbni Ömer radıyallahu anh'dan gelmiştir. Ayrıca Abdullah bin Mesud'dan bir hadis var. Eşas bin Kays öğle yemeğini yemekteyken Abdullah'ın huzuruna girdi. Yani Abdullah öğle yemeği yiyor. Abdullah bin Mesud buradaki Abdullah. Eşas bin Kays de onun yanına giriyor. Abdullah, ey Ebu Muhammed diyor, yemeğe buyur. Yemeğe davet ediyor. O da bugün aşure günü değil mi dedi. Yani yemek mi yiyorsun, niye oruç değilsin anlamında. Abdullah aşure gününü ne olduğunu biliyor musun dedi. Eşas o nedir diye sordu. Abdullah bin Ömer o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan ayı orucu inmeden önce oruç tuttuğu bir gündü. Resulullah Ramazan ayı orucu nazil olunca terk olundu dedi.
Evet, yani Abdullah bin Mesud Hazretleri yemek yerken Eşas bin Kays yanına giriyor. Ve ona diyor ki sen aşure günü yemek mi yiyorsun, yani oruç değil misin diye şaşırıyor. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh da aşure gününün geçmişte olduğunu ama Ramazan orucu farz olunca bu orucu terk edildiğini söylüyor. Yani bu orucu farz olması kalkıyor ama sünnet olarak aşure günü oruç tutma sünneti devam ediyor. Evet, benzer şekilde hadisler yer almıştır. Yine Cabir bin Semure radıyallahu